Baştan aşağı beyaz bir koruyucu kıyafetin içinde. Sırtında vücudunun yarısı büyüklüğünde bir çanta. Hastane koridorunda yürüyor. Üstelik henüz 4 yaşında. Çin'de PCR sonucu pozitif çıktığı için tek başına karantinaya giren bu çocuğun görüntüsü büyük yankı uyandırdı. Görüntü Çin'de salgının merkezi haline gelen Fujian eyaletinden. Videoyu kaydeden hemşire Çin basınına konuştu. Tamamı koruyucu elbiseler giydirilmiş çocuklarla dolu bir ambulansın hastaneye geldiğini söyledi. Onları gördüğümde gözyaşlarımı tutamadım dedi. Bir çocuğun evden ayrılmak istemediği için 2 saat ağladığını anlattı. Bilgisayarlı tomografi cihazına alınan çocuklardan bazılarının ise cihaza doktorların yardımıyla çıkabildiğini belirtti. Devlet medyasına göre ise karantinadaki çocuklarla hemşireler ilgileniyor.
已经心理的医生进行疏导，使他跟正常的小孩一样的心情。
İzolasyon koğuşları ve koridorlar çizgi film karakterleriyle süsleniyor. Çocuklara kitaplar, oyuncaklar ve kırtasiye malzemeleri sağlanıyor.
后续我 们准备就是等他。
莆田市累计报告确诊病例130 例，其中境外 输入1 例，本土 及以 下共有58人，其 中十。
Fujian'de 130 kadar vakanın neredeyse yarısını 12 yaş altı çocuklar oluşturuyor. Çin yönetimi ise sıfır vaka politikasından çocuklar için dahi olsa taviz vermiyor. Daha fazla bulaşı önlemek için anaokulu çağındaki enfekte çocuklar ebeveynlerinden alınarak karantinaya sokuluyor.